Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Gökberk Demirci ünlü bir şarap markasıyla anlaşma yapmış ve bu markanın şaraplarını reklam yapacakmış arkadaşlar. E, kurallar gereği ben sizlerle bu markanın e, ne olduğunu paylaşamam fakat Gökberk Demirci'nin paylaşımlarında bunu göreceksiniz. Ve arkadaşlar, marka yüzü olan Gökberk Demirci bunun için fotoğraf çekimlerine başlamış. Bu çekimlerden sizlerle bazı fotoğrafları paylaştım. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş ve Gökberk Demirci'ye de başarılar diliyoruz. Arkadaşlar, sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.